Sayın Başkan, Sayın Başbakan Yardımcısı, Sayın Bakanlar, Sayın Türkiye Büyükelçisi, Sayın iş Adamlarımız, değerli medyanımızın, medyanın mensupları. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Почитувам председателе, почитувани ни, počituvani потпредсадки на владата, почитувани министри, почитувани деловни луѓе, почитувани представници на печатот, сите вас со посебно почитување ве поздравувам. Türkiye'nin gözünde Makedonya dost ve kardeş bir ülkedir. Türkiye Makedonya na prijatelska i bratska zemlja. Balkanlar son yıllarda çok acılar çekti. Balkanski de prostori u poslednjih godini pretrpeva mnogo teškoti. Bu anlamda en az acı çeken ve kısa zamanda kendi kamu düzeni kurallarını işleten ülke olarak Makedonya Balkanlar'da büyük önem taşımaktadır. Ülkeler için en önemli mesele barış, istikrar ve güvenlik içerisinde sürdürülebilir bir kalkınmayı temin etmektir.

dünya barışı içinde büyük önem taşıyor. O halde bölge barışı, bölgedeki на teker teker istikrara, barışa ve güvenliğe ulaşmasına bağlıdır. И во историски рамки погледнато, да се види дека овие простори секојаш биле значени за мирот и стабилноста на целиот свет и поради тоа, за чувањето на мирот и стабилноста во овие простори крајно е значено за сите овие балкански простори и земји. Türkiye tarihi ilişkilerimizle dikkate alarak Balkanların istikrar ve güvenlik içerisinde kalkınması açısından Makedonya ile işbirliğine büyük önem vermektedir. Türkiye ima ki istoriski de bu vid, pridava golemo znači i na mirot i stabilnost na regionot i na odnosi su rabotkata posebno su Makedonija. Türk iş adamlarıyla bugün imzası yapılan, anlaşması yapılan 8 bin konut ekonomik alanda atılmış çok önemli bir adımdır. Eee mnogo etmek lazım ki ülkelerimizin arzuları, hedefleri ve birbirlerine olan yakınlıkları açısından ticari ve ticari alanda arzu edilen bir gelişme sağlanmamıştır. Треба да се призна и тоа дека, за жал, нашите економски и трговски односи по меѓу двете земји не се на она пожелувано ниво на нашите економски и трговски односи. Ама би зина ни росту бундан сона, Туркија и тичари и сади аланда ние уверени сме во тоа дека по ова нашите економски и трговски односи ќе добијат нов импулс. Konut sektörü e, ekonominin otomotiv gibi, turizm gibi çok güçlü ve sürükleyici bir sektördür. Stambeni ot sektör ye e, kako lokomotiva mnogo <laughs> e, značajna za ekonomiju, ekonomska da sostoji bi cijela ekonomija na jedna zemlja. Dünyasında 300'den fazla unsuru malzemeyi bulundurması, <laughs> emek yoğun e, özellikle olması,

Стамбената изградба никогаш не била настрана оставена од државниот интерес. Гелишмиш либерал економија регулиран капиталист улкелер биле дебрете кон секторот во чересинде големи рол алмактадар. И во многу либералните државни капиталистички земји изградба стамбената изградба секогаш имала значаен сектор. şanslı duruma daha işaret etmek isterim. Bir Bu anlaşmaya imza koyan ve 8 bin konutun yapılmasını ağır eden Türk firmaları Türkiye'de ve dünyada gerçekten kabul görmüş, başarılı, kaliteli iş yapan тие или дека овие две фирми кои ги ставија своите на на станови, како во Турција, така и во светот се многу признати и познати фирми кои работат многу квалитетно. Öyle zannediyorum ki bu özellikleri dolayısıyla Türkiye Makedonya işbirliğini özellikle ekonomik ve ticari alanda geliştirme açısından büyük bir teminat olacaktır.

Da, е да, еко ви сам приликава да имаме на попрешуваните на овој договор во еден ваков среќен ден и изразувајќи желба да ова биде повод за уште по добар развој на нашите економски и дрговски односи во моги двете земји, е, со почитување сите вас све поздравувам.